Tam işte izleyeceğim. Anla evleneceğim ya. Şimdi düşünmüyorum. Evet gerçekten sevgili. Yo. Neyse. Bulursunuz ki zaten şöyle bulunması çok kolay bir hesap yani. Hiç zor bir hesap değil. Ararsanız bulursunuz. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Geçelim artık yayına. gençlerimiz yıllardır. Hatay'la alakalı e, diyebilecek çok şeyim yok. E, i̇nşallah nasıl bulunabileceğini, yani nasıl ortaya çıktığını bulabiliriz. Sadece üzülüyorum yani. Gerçekten anlayamadığımız şey şu yani giden canlar aslında bizden yani nasıl bunu ifade edebilirim bilmiyorum ama giden can aslında sensin yani. O yüzden kendini öldürmüş gibi bir şey oluyorsun. hani şeye şaşırdım birazcık tabii ki. Medyada keşke birazcık daha tepki toplasaydı diye düşündüm o kadar. Neyse. Ya geçmiş olsun, başımız sağ olsun. Canlar içinde. Kim suçu üstlendi? Saçmalamayın ya. Şöyle, eğer orada mesela kusur da olsa, e, kusur da varsa mesela o kusuru ya o kusura yönelik de bir dikkat olması gerektiğini düşünüyorum. Orman sonuçta bu baksanız da ya kim bir kaç hektar yani bilmiyorum çok takip Gerçekten mi? Gerçekten mi? Ay bilmiyordum ya. Ay üf. neyse. Sevgi hissetti, bir şeyler hissetti insanlara karşı onların kendilerini koymadığı konuma kendilerini koyuyor. Yani karşınızdaki kişi sizi sevgilisi olarak düşünmezken siz sanki onu öyle düşünüyormuş gibi kendinize inandırıyorsunuz. Bunu yapıp buna göre hareket etmeyin. <laughs> Sonunda üzülen siz olursunuz ve karşınızdakinin dünyadan haberi olmaz. Böyle aşk hikayeleri için şehir değiştirmeyin. Kimse için koskoca düzeninizi değiştirmeyin. Sonunda ağlayan siz olursunuz, göz yaşınızı silecek peçeteyi bile uzatmazlar. Holmes kamu spotu. Holmes. Otur, öyle, otur Dur bakayım bir. Bu ne oldu böyle ya? Bu niye böyle? Bunu ayağa çık ya. No, arkaya düşeceğim gibi hissediyorum. <laughs> Baba ne yapıyor? Ya bunu... <laughs> Bu çok ansızın oldu be Kemal. Gerçekten bu çok ansız oldu. Yani ansızın böyle bir şey gerçekleşti. Hiç beklemediğimiz bir anda gerçekleşti. Keşke şimdi burada olsan da... Anan siki meray, pros çocukları, bilmem ne <laughs> diye böyle... Vallahi insan duygulanıyor ve özlüyor da yani anladın mı? Hani bunları en azından duysak be. Korku oyununda bas bas bağırmaların. Her türlü yayıncıya şaka aldığı altında giydirmelerin. Bunlar özlendi yani. O senin saf rp'lerin. Olayı çözememelerin. Bir bebek gibi böyle bir duygusallığın. Bağırmaların, yalandan korkmaların falan. Bunlar özlenecek kanka yani şimdi baktığın zaman. Bunlar özlenecek yani. Fenerbahçeli olmak çok zor. Her sezon <gülüyor> bir <gülüyor> ümitle başlıyorsun. Yine sonunu hiçbir zaman getiremeyeceğimiz bir lig oluyor. Eksi bu yayını hatırlıyor musun? Bunun böyle bir şey olamaz. <laughs> Nereyi kesip koymuş ya yayından? Ya koskoca yayında benim söyledim o kadar çok şey var bu mu kesip aldınız? Işte? misiniz lan. Kıçı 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 kıçın. Gelin abi delikte kim vereceğim? can? Ha burada kim beni Ah ya. o kadar hızlı ki bu mesajı kimse görmeyecek. Görenin de anasını götten. ben ya. sen mi gördün lan bunu? gördü. <laughs>

beden çıkmış gibiyim şu an ya. Birazdan bir eşek gelir abi. Bir <laughs> eşek dikmemiz yok mu abi? Prosper <laughs> ne yazdın bank sen ban yemişsin. Eray tipini s**eyim. Oğlum adam doğru bir yanlış bir şey söylememiş ki. <laughs> ne? Kusura bakma. İkinci ay Prime ile Prime aldım hatırladım. Zoom Tear mi? Prime ile üçüncü ay sim rüzgarları ne zaman eserse <laughs> Aklıma şey geldi ben tuvalette söylüyormuş gibi düşündüm niyeyse Yani bu lobide bir tane hanımefendi kokusu aldım ben Lütfen kendisi ses versin Ben de yavşak kokusu aldım <gülüyor> <gülüyor> Ya, Aynen, <ak> <laughs> <Neler gülüyor> ben pardon da sıkmıştım o kadar yani. <laughs> Oğlum ben lisede Tamam anlatıyorum bak. Her mola verdim de anlatıyorum olayı tamam mı? Adamın biri sağımda. Anan s**in. O ne lan? Ağzımı açırdı. Ay özledim Kameraları ya. Şu an kendimi arzavla gibi hissettim. Kameraları bir geçsene. Gezine şeyi- <laughs> Aşkım. Sesten korktum kanka sesten korktum ben de dilerim Aşkım korku. Adı bir neydi şey diyeceğim Huyumuyum ses alma hadi bana adını söyle ya Bu nedir? lan <laughs> ya Huyuyum abi huyumuyum Diyemiyor musun diyemi- Başka <laughs> <mi> <laughs> Zaten <laughs> Hünibis'te. Hünibis diyorlar bana. Tamam o zaman. Hünibis. Hünibis. Hangi skorda geliyor? Zilikçe bildin ya. Kepaze olduk. Madav etti ver chatte. <laughs> Niye madav olsun? Hiçbir şey doğru okuyamıyorum di. Şey yorum ya. <laughs> Abi şöyle bir animasyon yok chat. Yani. Nerede? Asasın ben. Şu yok yani. Şu an? atıyorum skill'leri ha şu an. Bu <laughs> Bu ne amına huy yani? Anladın mı? Ne diyorsun abi? Anlamadım ki. Ne yapsın abi? Bıçakla büyü atsın? Ne istiyorsun? Hayır vuruyor bak işte. tamam da bak asıl senin spike şu de değil abi. mi kardeşim? Şu değil mi? İki kez vuruyorsa evet. spike işte ne istiyorsun? Aa, şu ama. değil mi? Yanlış mıyım? Animasyon cancel oluyor abi. Hani böyle vuruyor bir daha şu bir daha. Oyun mekaniği abi o işte. Geri Böyle başlıyorum. bir oyun mekaniği yok, yok ama ya. yani. Animasyonu bitir abi. Animasyon bitsin oyun yani. yani. Sen yani. lazım. Yani. Adam, adam konuşsun. Niye, konuşsam, adam. niye konuşsun. konuşsun adam? Niye susacağım? Niye susacağım oğlum? Adam konuşsun. Ben ben adam, benim diğer oyun. Adam diğer oyun. Abi çok Nasıl ya. bir şey olduğunu anlaşılmaz ya! Onu konuşturursam... Bak konuşuyorum. Hadi. Abi şimdi e, Ege abi ben kamera dostundayım. Ana ha ha ha. kamera dostundayım. gerçek mi? Ayy kafayı. O Başka? Sercan laboratörden geri Orada adam öldü Benim de kamera Abi delirtmiş ya çocuğum. Fark etti. O, Ardından gittim. Report edecektim o etmiş. Onun kamera ben. Dökülmüyor. Ben ona bir özeniyorum Efe. Elime gelince cevap mı gelin. Sen şey biliyor musun? Ferit abi yaklaşık 3 haftadır evine balkondan tırmanarak giriyor. Ya bu çocuğu sen adamın anahtarını niye aldın bunu okuyayım? Ne adamın anahtarını almadım. Bu yalan <laughs> çok bu yetenekli. Bunun şok olduğunu şimdi öğrendim yani. O videoları... Lan aptal herif <laughs> o öyle mi yapılıyor? Ne koyayım onu boynundan çevireceğim lan. Böyle ters Hayır. çevirmiyorlar mı doğru? <laughs> <laughs>